Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size denize yürüme mesafesinde merkezi lokasyonda üç artı bir dubleks bir daire tanıtımına geldik. Fiyatımız düştü. dört milyon iki yüz elli bin Türk lirasından üç milyon dokuz yüz bin Türk lirasına düştü. Cüzi de pazarlıklı dairemiz hemen arka cephe, denize yürüme mesafesindeyiz. Semt pazarına çok yakın bir lokasyondayız. Hemen de ara caddedeyiz. Önümüz zaten minibüs yolu güzergahı, yukarımızda da işte otellerimiz de mevcut. Denize beş yüz metre mesafede bir artı bir fiyatından daha uygun fiyatlı bir daire sunacağız şimdi size. Eşyalı üç artı bir dubleks. Hemen e, binamız burası. Sanırım burada aidat ödemiyoruz. Onu mal sahibimize sormak lazım tekrardan. Aidatımız yok. Fiyat da gerçekten makul bir seviyede. Konum itibariyle böyle iyi bir yerdeyiz. Önümüzde böyle müstakil villa parsellerimiz var. Yarın bir gün önümüze burada villalarımız da gelecek. Dairemize yavaş yavaş geçiş yapalım. Arka cephe olduğundan dolayı burada kendimize ait iki tane daireye geçen burada bir yürüyüş yolu alanımız var. Ön cephe dairelerimizin yürüyüş yolları hemen bu kısımda. Arka tarafa bakan dedik eşyalı üç artı bir güzel bir daire. Şimdi size takdim edeceğiz. Arka tarafa doğru şöyle yavaş yavaş geçişimizi yapalım. Arkamızda da böyle sitelerimiz mevcut. Merkezi bir lokasyondayız. Denize de yürüme mesafesindeyiz dedik. Hemen dairemiz köşe dairenin bir yan tarafında oluşmakta. Bunların da mesela kod farkından dolayı da işte depo alanları yapmışlar ama tabii bizim dairemizde öyle bir durum söz konusu değil. Elektrikli pancurları mevcut. Şurada güne, güzel bir güneş tentesi, tentesi mevcut. Dilim dönmedi, kusura bakmayın. Burada oturum kullanım alanı. Hemen hızlı bir geçiş yapacağız size. Çünkü makul bir fiyatta bir de daire yani en nihayetinde e, alt kısıma şimdi girmeden önce burası oturma grubu alanımız olacak, oluşabilecek bir yerimiz burada mevcut. İleride siz de isterseniz mesela komşularımız gibi böyle pergole kısmında üst tarafı böyle kapatabilirsiniz. Ama tabii burada mal sahibi şu elle açılır sistem bir buraya tente koymuş. Dış cephesi ince sıva, camları P V C beyaz tonlarda yapmışlar. Kamera tesisatımızı halihazır bir şekilde döşemişler. Dedik içeri hemen geçiş yapalım. Gel bakalım Yakup, içeri geçiş yapalım. Sağ ayakla içeri girdik. İçeri girdiğimiz zaman burada takribi kırk metrekare tekabül eden bir açık salon mutfak alanımız mevcut. Abonmanlıkları yapılmadığından dolayı şu an elektrik yok. Hafiften arka kısma kaldığı için de birazcık karanlık çıkabilir. O yüzden affola diyelim. Burada bir sol tarafımızda altı kişilik yemek masası konumlandırılmış. Sağ kısmımızda da burada mal sahibi kullanabileceğimiz bize iki tane kanepe, bir tane berjer, ortaya sehpa, bir tane de burada T V ünitesi buraya konumlandırmış. Burada da klimamız da mevcut. Alan gayet geniş, ferah. Fiyatta gerçekten makul bir fiyatta. Böyle her bütçeye uygun daire, villa, arsa onları sunmakta gayret ediyoruz. Şimdi zamanda e, biz burada birkaç tane daire sattık. Alanlar gerçekten de kazandı. E, o zaman işte müteahhitimiz bu kısmı aslında bir oda olarak yapacaktı ama açık salon mutfağı ben daraltmak istemem dedi. Ama ileride siz isterseniz Hani böyle bir yaşlımız e, olduğu zaman biz bunlara emekli odası diyoruz. Şu kısmı şöyle ytonkla örüp salon alanı biraz daralacak ama alt kısmı da bir oda teşkil edecek şekilde kullanabiliriz. E, güzel bir daire, kullanışlı bir daire. Dediğimiz gibi de merkezi lokasyonda böyle boylu boyunca geniş bir mutfak alanımız mevcut. Çimstone tezgahımız burada beyaz tonlarda yapılmış dolap ünitelerimiz, her şeyi burada mevcut. Elektrikli ocağı, fırını, davlumbazı, buzdolabı, şurada da bir tane sebilimiz var. Bir tane odamızda sadece eşya yok. Onda işte dolabı falan yapılmış. Yukarı çıktığımda size takdim edeceğim. Evde herhangi bir masraf yok. Yapacağımız tek şey burada duvarları bir elden geçireceğiz. Yani duvarların bir şekilde tekrardan boyanması lazım dedik. Hani kullanışlı bir ev. Her şeyden önemlisi merkezi lokasyonda. Ben merkezde ev arıyorum. Bazı misafirlerimiz geliyor böyle hani merkezde bir artı bir alıyor. Bunların da fiyatları biliyorsunuz az çok üç buçuk ila işte üç yedi yüz elli bandına değişiyor. Merkezde olan bir artı birler, o da zaten kısıtlı seviyede diyelim size. Biz burada size işte üç artı bir güzel kullanışlı bir ev takdim edeceğim. Hemen bu kısımda da böyle merdiven altı tabir ettiğimiz bir alanımız mevcut. Burada bir Hilton banyo tuvaletimiz, gömme rezervuarımız. Şurada da bir elektrik bırakmışlar ama şey yok sanırım. Bakayım, çamaşır makinesi ünitesini koymamışlar. Çamaşır makinesi ünitemiz yukarıda. Ee, geniş güzel burada bir tuvalet alanımız mevcut dedik. Salon kısmı da yeterli seviyede tabii dediğim gibi başta da üzere. Hani arzu ederseniz ileride şu kısmı kapatıp bir tane oda buraya yapabiliriz. Bu kısmı da salon olarak kullansak olur ama biraz dar olacak. Onu da artık ayarlaması nasıl yaparız? Yani ama müteahhit dediğim üzere başta buraya yapacaktı. İskanda alınmış, herhangi bir sıkıntısı yok. Tavanlarımızın burada spot led aydınlatmaları da yapmışlar. Tavan yüksekliği de gayet iyi. Alan güzel. Alan ferah. Yani buraya sen istersen şöyle bir geniş açı al abicim istiyorsan. Ben de kapıyı kapatayım. Kedi falan girmesin. Yani kullanışlı bir ev. Eşyalar göreceli ama şu an tabii halihazırda kullanışlı vaziyette. Şunlar bir silinip temizlendiği zaman rahat bir şekilde kullanım teşkil edecek. Yukarı doğru çıkalım. Yukarı doğru çıktığımızda burada basamaklarımızın sol tarafına işte e, spot spotlarımızı buraya takmışlar. Merdiven basamak genişliği de gayet iyi. Galeri boşluğunu da güzel yapmışlar. Yukarı çıktığımızda burada, burada kullanabileceğimiz çamaşır makinemiz ve termosifon alanımız mevcut. Termosifona kapak yapabilir miyiz bilmiyorum ama hani nasıl olur, ama bu kısmı isterseniz bir P V C ile kapatıp çamaşır makinenizi burada rahat bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Evin içerisinde şöyle baktığımızda genel anlamda herhangi bir nem rutubet alma söz konusu da değil. Çatısı da zaten komple yine yapıldı. Elektrikli banyoları ve sineklikleri de mevcut. Ebeveyn banyolu yatak odamız burası. Çift kişilik yatağımız. Yani hemen yanı başında iki tane komodin, bir tane burada klima, bir de burada ikili sürgülü e, dolabımızı konumlandırmışlar. Bu kısma da bir tane şifonyer. T V ünitemiz burada. Televizyonu koyabileceğimiz bir aparatı da güzel takmışlar. Bunlar oynuyor böyle. Hemen yan kısımda da odamızın yanında da burada bir ebeveyn banyo tuvalet alanımız mevcut. Geniş güzel bir e, duşakabinimiz burada var. Şuraya da isterseniz alan geniş olduğu için hani şuraya bir, e, bir tane oturak koymuşlar ama buraya da bir oturmak için bir mermerle bir ünite yapabiliriz. Dolap, mut, e, dolap <laughs> diyorum.
Banyomuzun içerisinde bir tane burada dolap bırakmışlar. Klozetimiz burada. Banyo tuvaletimiz de, Hilton banyo tuvaleti de burada. Hemen tavanlarımızın da köşelerinde de burada stroper olarak dönmüşler. Bu kısımdaki odamız arka cepheye bakıyor. Sineklikler takılı. Kapıları da güzel yapmışlar. Hemen bu kısımda e, genel banyo tuvaletimiz var. Ben girmeyeyim içeri, istersen sen bir göster. Sağ kısımda duşakabinimiz. Hemen önümüzde bir Hilton banyo tuvalet ve gö- gömme rezervamız burada mevcut. Geniş böyle bir antre alanı bize burada sunmuşlar. Bir tane de buraya ayna bırakmışlar. Kendimize bakalım nasıl, iyi mi? <laughs> Sol tarafa da girdiğimiz zaman gene arka cepheye bakan bir odamız mevcut burada. Üst katta üç tane oda var. Çift kişilik yatağımız, gene bir tane sürgülü dolabımız buraya konumlandırmışlar. Bir tane de burada şifon yerimiz mevcut. Odaların genişliği gayet ferah, güzel odalar kullanmışlar. Burada altmış altmış seramikler seçilmiş burada zamanda yapılırken. E, takribi bina yaşı iki üç sene var değil mi? iki üç yıllık da bir binamız burası. Herhangi bir evrak eksiğimiz de yok. Son odamıza burada geçiş yapalım. Arka kısımda aşağıda da size bahsettiğim gibi burada yatağı olmayan bir odamız mevcut. Bir tane çalışma masamız burada. Bir de buraya dolabımız var. Ütü masası. Akabinde hemen kapının arkasında süpürgemiz var. Bunlar da kalacak. O da gayet takribi on sekiz metrekare tekabül eden bir odamız burada mevcut. Televizyon koyma ünitemiz burada. Şunun yerine de yatak başlığı gelecek. Isı pompası kullanabileceğimizin altyapısının tesisatı zaten burada oluşturulmuş. Akbük biliyorsunuz Kasım ayına girdik biz. Kasım ayında bile hala, Kasım'dayız değil mi? Yanlış söylemedim. <laughs> Kasım ayında bile hala e, güneşli güzel bir havaya sahibiz. Dediğim gibi denize yürüme mesafesinde, denize beş yüz metre mesafede, semt pazarın dibinde, yeni yeni yapılaşmanın olduğu bir bölgedeyiz. Hemen e, iki adımla çıktığımız zaman sağ kısmımızda minibüs yolu güzergahı üzerinde, denize zaten yakın bir konumda dedik. Ev e, üç artı bir dubleks. Fiyat gerçekten makul bir derecede. üç milyon dokuz yüz binden pazarlıklı ama cüzi bir pazarlığımız burada mevcut. Çünkü dediğim gibi fiyat düştü. Ee, güzel, kullanışlı bir ev. Fazla söze gerek yok. Merkezi lokasyonda üç artı bir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Drone görüntüleri ekleyeceğim. Hoşça kalın.